Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Elfsborg ve Halmstad arasındaki önceki karşılaşmalar incelendiğinde, Elfsborg'un genellikle üstün olduğu görülüyor, özellikle ev sahibi olduğu maçlarda daha fazla gol atma eğiliminde. Elfsborg'un son dönemde özellikle kendi sahasında attığı gollerde etkili performanslar sergilediği görülüyor, örneğin A K'ya karşı evinde altmış bir gibi dikkat çekici bir skor elde etti. Halmstad ise deplasmandaki son maçlarını incelediğimizde karışık sonuçlar alsa da, zaman zaman güçlü rakiplere karşı direnç gösterebildiğinden tamamen göz ardı edilemez. Ancak Elfsborg, özellikle ev sahibi avantajını iyi kullanıyor ve hücum gücü daha belirgin. Bu nedenle, Elfsborg'un skor üretme kapasitesi ve Halmstad ile olan son karşılaşmalarındaki başarısı dikkate alındığında, maçın gidişatı hakkında fikir yürütmek mümkün. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst oran bir nokta altmış beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.